Soletex, dijital baskı sektörü için 3.2 metrelik geniş kumaşlar üreten öncü bir firmadır. 19 yılı aşkın süredir edindiği araştırma ve geliştirme çalışmaları, ileri teknoloji makine parkı ve bilgi birikimi ile dijital baskı sektörü için en iyi çözümü sunuyor. Örme ve dokuma kumaşları, su bazlı akrilik ve poliüreten kaplamalar yaparak dijital baskıya uygun hale getirmektedir. İç ve dış mekana uygun başlıca ürünler, bayrak, poster, ışıklı tabela, tabela, kanvas, duvar kaplama ve dekorasyon amaçlı kumaşlardır. Bu ürünler transfer, UV, solvent, Latex, direkt süblimasyon, boya ve pigment baskı mürekkepleriyle uyumludur. Müşteri talebi doğrultusunda kumaşlara alev almazlık, UV koruma, antibakteriyel, su geçirmezlik ve bunun gibi teknik tekstil özellikli apre ve kaplamalar yapmaktadır. Kalitesi, tecrübesi ve esnek oluşu, 25.000 metrekare kapalı alan tesisiyle Soletex'i global bir üretici konumuna getirmiştir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Polonya'daki gelişmiş tesislerimizle Soletex, dünya çapında 120'den fazla ülkeye hizmet vermek için stratejik bir konuma sahiptir. Konumlarımız, dünyanın herhangi bir yerine hızlı ve verimli teslimat sağlamamızı mümkün kılıyor. Müşteri talebi doğrultusunda Ar-Ge yeni ürünler geliştirmekte, devamlı olarak mevcut ürünlerde iyileştirme yapmakta ve yeni alternatif ürünler üretmeye çalışmaktadır. Kalite kontrol süreci iplikten başlayarak örme, dokuma, apre, kaplama, kesim ve son olarak paketleme aşamasına kadar titizlikle takip edilmektedir. Soletex, Ökotex sertifikası ile çevreye ve insan sağlığına verdiği önemi göstermektedir. Mevcut ürün gamının yanında geri dönüşümden üretilmiş iplikler kullanılarak müşterilerine daha çevreci alternatif ürünler de sunmaktadır. Sürdürülebilirlik konusundaki kararlılığını Global Recycled Standard ve Recycled Claim Standard sertifikalarıyla kanıtlamıştır. Soletex, üretim yerini seçerken tercihini atık yönetiminin olduğu ve atıkların geri dönüşüm olarak yeniden kullanıldığı bir organize sanayiden yana kullanmıştır. İnsan kaynağının üretimin de değişmez bir parçası olduğunun bilincinde olan Soletex, çalışanlarına verdiği değer ile verimi en üst noktada tutmaktadır. Üst düzey kaliteli üretimin yanında en kısa teslim ve üretim süreleriyle fark yaratmaktadır. Dünyanın her noktasına ürünlerin formunun bozulmadan ulaşmasını sağlamak için en ideal paketleme sistemlerini kullanmaktadır. Her zaman üstün kalite, tam zamanında. Her gün bir adım daha ileriye.
Soletex.